Anna is twenty-five years old. Anna yirmi beş yaşındadır. She lives in a big city. Büyük bir şehirde yaşar. She works in a small coffee shop. Küçük bir kafede çalışmaktadır.
Every day, she makes coffee and talks to customers.
Her gün kahve yapar ve müşterilerle konuşur.
She likes her job, but she wants more.
İşini sever ama daha fazlasını beklemektedir.
One day, Anna sees a job ad online.
Bir gün, Anna internette bir iş ilanı görür.
It is for an office assistant.
Bu bir ofis yardımcısı işidir.
The office is near her home.
Ofis evine yakındır.
The salary is better, and the hours are good.
Maaş daha iyi ve çalışma saatleri uygundur.
Anna thinks, "I can try."
Anna, "Deneyebilirim," diye düşünür.
The next day, Anna goes to the interview.
Ertesi gün, Anna mülakata gider. She is nervous. Gergindir.
The manager asks many questions.
Yönetici birçok soru sorar. Anna answers them honestly. Anna soruları dürüstçe cevaplar.
She says, "I work hard, and I learn quickly."
"Çok çalışırım ve hızlı öğrenirim," der.
After three days, Anna gets a call.
Üç gün sonra, Anna telefonda aranır.
"Congratulations," the manager says.
"Tebrikler," der yönetici. "You have the job."
İşi aldınız.
Anna is very happy. Anna çok mutludur. She starts her new job on Monday. Pazartesi günü yeni işine başlar.
It is not easy, but she learns every day.
Kolay değildir ama her gün öğrenmektedir. She feels proud of herself. Kendisiyle gurur duyar.